Gitar yaptım onu.
Merhabalar, ben Zehra Su. Uzun yıllar önce beni Zehra Su keşfetmişti ama yenilerde yaptı. Parmak kuklasıyım ben. Benim adım Zehra Su. Beni yapan kişi burada. Sen de merhaba der misin?
Merhaba.
Beni nasıl bu kadar güzel yaptın acaba? Çok merak ediyorum.
Bir tek bir tek kara kalem kullandım. Yani yazı yazdığımız kalemlerden.
Anladım, çok akıllıca. Peki kara kalem dışında parmak ölçüsünü mü yaptın?
Evet, parmağımdan parmağımı kesmeden dikkatlice kestim. Ondan sonra yapıştırdım parmağımı yapıştırmadan dikkatlice.
Sana çok teşekkür ediyorum. Beni de artık bu halde olduğuma göre artık kanalımıza gelebilirsiniz.
Evet, artık kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Ve sol tarafta bulunan beğen tuşuna likelamayı.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Bekliyoruz.